Neon iste diyor. Harbi istesene, bizde para çok, atalım sana.
Neon iste alayım.
Aha.
Of.
Rica ederim, rica ederim.
Aha.
Of.
Çocuk bu ama siz bilirsiniz.
Lan var ya, Sage'le beraber gezeceğim. Çekil lan amına koydum Eray'ı.
La ben hep buradayım. <laughs>
Lan ne oğlum, bundan sonra buradayız amına koyayım.
Sakin ol Tutku, sakin ol.
Vallahi amına koy. Sizin de. Oğlum oynayışım değişti. Dur bakalım amına koydum.
Ya Tutku, senin kız arkadaşın yok mu?
Ayrıldım amına koydum. Nerede?
Elinize sağlık.
Sizin de.
Lan geri zekalı adamı niye kapattın? Ulan geri zekalı nereye atıyorsun? Bak bak koşuyor deli gibi.
Ananı sikeyim.
Deli gibi koşuyor adamın üstüne ya, kill alacağım diye.
Kıza bir baktım geldi dedi, ne oldu dedim geliyor aşkım. <laughs> İnşallah bunları duymuyordur.
Saygısızlık olmasın.
Bak birader.
Ne dedi?
Nasıl?
Ne dedi ne dedi?
Neon iste alayım.
Allah!
Kulaklığım bozuldu ya.
Düşman kaldı.
Allah!
Taraf değiştirmeden önce son
At. At. Ha, sen mi oynayacaksın?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen aynen.
Reyna da dümenden oynuyormuş gibi yapıyor.
Eray?
AFK.
Görmüyor da bak.
Diyor.
Lan bu kamera ne amına kodum.
Şöyle ayağa kalkınca böyle gözüküyor o yüzden.
Lan vursana adamı. Tutku bekliyor orada amına koyayım.
Bunak.